Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 4. tema ile ilgili sorulardan oluşan süreci odaklı değerlendirme testi 4 ve beceri temelli değerlendirme testi 4'ün çözümlerini yapmaya çalışacağız. İlk testimizde 9 tane sorumuz var ve ilk sorumuz şöyle. Yukarıda verilen tarihi ve doğal güzellikleri bulundukları şehirlerle eşleştirmesini hangisidir diyor. Anıtkabir Ankara'da bulunuyor. Sümela Manastırı Trabzon'da bulunuyor. Düden Şelalesi Antalya'da bulunuyor arkadaşlar. Doğru cevabımız hangisi olur o halde? B şıkkı olacaktır. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi doğrudur? Tarihi binaları istediğimiz gibi tamir edebiliriz. Hayır. Evler, yollar ve okullar tarihi yerlerdir. Hayır. Tarihi mekanları ve doğal güzellikleri korumalıyız. C şıkkı doğru cevap olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi köy ve mahalleyi yönetir? Muhtar. Aşağıdaki yöneticilerden hangisi görseldeki sokağın temizliğinden sorumludur? Belediye başkanı. Aşağıdaki okullardan hangisi Atatürk'ün gittiği okullardan biri değildir? Selanik Lisesi. Böyle bir okulu hatırlamıyorum ben. Aşağıdakilerden hangisi milli bayramlarda yapılan etkinliklerden biri değildir? C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi kandil günü dağıtılır? A şıkkı. Ben hiç yemedim ama dağıtılıyor galiba. Aşağıdakilerden hangisi dini bayramlarda yapılmaz? C şıkkı. Aşağıdaki bayramlar ve hediye edilen kişi eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? <laughs> D şıkkı. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Buna göre Ece'nin seçtiği ilimiz hangisidir? Ayşe öğretmen 2A sınıfına proje ödevi verdi. Her öğrenci biri seçip ülkemizin güzelliklerini tanıtacaktı. Ece tanıtmak için Aynalı Çarşısı ile türkülere konu olan Truva Antik Kenti ile turistlerin uğrak yeri. Çanakkale içinde Aynalı Çarşı bitti. Değil mi? Evet. Diğerlerini okumaya gerek yok. Evet. Ata sınıfta üzgün görünüyordu. Öğretmenin sebebini sordu. Ata babası mesleği gereği yoğun olduğunu ve maçta onu izlemeye gelemediğini söyledi. Kocaman bir ilçeyi yönetirken nasıl ona vakit ayıramadığını düşünüyordu. Okul çıkışı babası Ata'yı almaya geldi. Ata bu duruma çok sevindi. Tüm üzüntüsünü unutup mutlu bir şekilde evine gitti. Yani ilçeyi yönetiyorsa kaymakamdır, değil mi? Yani yapacak bir şey var mı? 2A sınıfı çok heyecanlıydı. 23 Nisan'ı coşkuyla kutlamak, aynı zamanda yeni yerler keşfetmek için geziye gideceklerdi. Geziye gidecekleri için ayrı, görecekleri için ayrı heyecanlıydılar.
Dedim sana varsa.
TBMM'nin açılışına şahitlik etmiş ilimizin aynı zamanda atamızın ant mezarı o zaman işte Ankara zaten. Tamam.
Evimizde büyük bir telaş vardı. Bayram hazırlıkları tam olmalıydı. Bütün ev temizlediğinden sonra annem ve büyük annem çeşitli çeşitli tatlar yaptılar. Babamla ben alışverişe çıktık. Kolonya, çikolata ve kahve aldık. Ayrıca bana ve ablama bayramlık kıyafetler alındı.
Bugün geceler abi çatıya vurmuş
Bayram sabahını iple çekiyorum. Sabah uyanınca aile büyüklerimizin elini öpüp harçlarımızı cüzdanımıza koyacağım. Hangisi olabilir? Ramazan bayramı. Tek o var zaten. Değil mi? Dini bayram. Evet arkadaşlar, bu şekilde sorularımızı çözmüş olduk hızlı bir şekilde. Çünkü bir önceki dersimiz epey bir uzun olmuştu. Bunu çok da hızlı tutmak, şey yapmak istemedim o yüzden. Epey bir anlatmıştık orada. Zaten bunlarla ilgili sorulardan oluşuyor. Evet. Bir sonraki dersimizde 5. temamıza başlayacağız. 5. temamızdaki genel konumuz ne olacakmış? Hemen bakalım. 5. tema nerede? Öğrenme alanı doğa ve çevre olacakmış arkadaşlar. Doğa ve çevre. Evet, bir sonraki derste arkadaşlar 5. temada görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.